Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Efe ile birlikte Brawl Stars diyorum ya. Brawl Stars çalıştım. Bsboxsim bölüm 3'e başlıyoruz.
Arkadaşlar ben de PUBG yüklüyorum. O yüklensin PUBG oynayacağız ikimiz. Video çekerek.
Evet. Video çekerek.
Bakalım artık ne yapacağız? Öleceğiz mi? Kazanacağız mı?
Arkadaşlar ben video dışında 18.500 kupa yaptım. Bir de bütün karakterleri çıkardım.
Çıkardım. Orospu çocuk.
Bak benim kanalımda küfür etmek yok. Anladın mı?
Sana anladım. Arkadaşlar bunun kafası hep deli. Çünkü parkta bu ne yapıyor biliyor musun? O kalmış atıyor. Kameraya attı gerizekalı.
<laughs> Evet arkadaşlar, TikTok videomu izleyeceksiniz. Kameraya ok atmıştım. Tamam kanka gel.
Bak şimdi arkadaşlar. Bir video çekelim dedik. Ve telefon tutuyor, o attı. Yaydan benim pat. Kamera kırılacak.
Tamam kanka gel videoyu çekelim.
Zaten kırık kamera. Kırdı.
Hı. Şimdi arkadaşlar neydi? Bugün kupa kasacağız inşallah.
İnşallah.
0 0 0 kupalarla işte şey kasmaya çalışacağız. Kupi.
Pipi yani.
Pipiniz.
Küfür etme lan.
<laughs> Ya kanka vurma ya.
Orospu çocuğu.
Anneme, anneme küfür edemezsin.
What? Kafana bir kafa çıkar. Arkadaşlar. Biz Çağdaş.
Ya tamam kanka bak ben tek kaldığımda ne güzel videolar çekiyordum. Sen geldin hemen şey oldu.
Arkadaşlar biz Çağdaş hep kavga ediyoruz, barışıyoruz. Kavga ediyoruz, barışıyoruz. Kavga ediyoruz, barışıyoruz.
Ha.
Kavga ediyoruz, barışıyoruz.
Vallahi arkadaşlar hep öyle oluyor ya.
2 yıl mı orada öyle yapıyoruz.
Kanka arkadaşlar ben bir kere Efe'nin kafasını tutup yerden yere vurmuştum. O zaman çok küs kalmıştık ama hemen barıştık.
Annelerimiz barıştırıyor ya. Arkadaş ne var bir kez de küs kalsak ya.
Aa arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz.
Arkadaşlar bir kez Ege yüzünden çok özür dileriz.
Ne?
O zaman çekememiştik.
Zaten o videoyu yapmadım ben kanka.
Hı.
Arkadaşlar biz bir kere video çekecektik Efe ile birlikte. Bir de Ege ile birlikte. Ama Ege videoyu bok etti. Özür dilerim ama Ege videoyu bok etti. Video çekemedik. Red Ball videosu çekecektik.
Ha, Barley'li tamam. Unuttum var ya kanka konuşuyor. Biraz sesini açsam mı arkadaşlar? Aynen, biraz sesini açayım. Allah yanlışlıkla girdim gene. Barley 1000 kupa yapar mıyız?
85 olmuş Çağdaş.
85 mi? Tamam, video bittikten sonra PUBG Mobile videosu da çekeriz.
86.
Tamam.
Arkadaşlar bundan bir saat sonra biz bir PUBG videosu çekeceğiz ikimiz.
Tabii ben gitmezsem.
Niye? Bir yere mi gideceksiniz siz?
Hayır da yani bir yere gidebiliriz.
Niye?
Yani ben gidebilirim işte. Eve gidebilirim.
Niye? Ne? Burcu abla komşu. 12.
Arkadaşlar sıfır.
Seni annem mi aradı bizi?
Hayır hayır, ben gelmek istedim. O yüzden aradım. Kanka ay, arkadaşlar şimdi bu sıfır kupalı, yani sıfır kupalı karakterleri böyle yüksek kupaları çıkarıp kutu açacağız. İnşallah karakterlerimizi maxlayacağız. Şuradaki etkinlik biletleri.
90 olmuş Çağdaş, sen çık.
Her kanka videoyu çekeceğiz. Sonra bir saat sonra PUBG videosu çekeceğiz. Şu etkinlik biletleri de Big Game'e gireceğim. Big Game'de de bayağı bir kutu kasacağız. Sonra da bayağı bir kutu açacağız. Bakın gördüğünüz gibi burada neredeyse 1500 tane yakında kutu var. Bakın gördüğünüz gibi 1385 tane savaş kutusu, 18 tane de büyük kutu var. Şimdi devam edelim. Şu kadar sesi yeter. Çünkü benim sesim gelmiyor o zaman. 20.000 kupa olmak üzereyiz arkadaşlar. Ben sıralamaya girdim mi? Yok ama. Bakalım. Liderlik tabloları. Kaçıncıyım? 20.000 kupam var. 38.000 kupa aldım.
Arkadaşlar biz Çağdaş'la bir kez Çağdaşlar taşındı, biz ona gittik, şok oldum ben. Hatırlıyor musun o günü?
Ha. Allah yanlışlıkla Barley verdim. Neyse.
Baktım bu video çekiyor. Abi kim dedim? Enes Batur mu?
Ama kanka o kanalı sonra kapattım. Bu kanalı açtım.
Arkadaşlar Çağdaş'ı bir kez 3 tane kanal açmaya denedik. Hepsi de olmadı, denedik.
Arkadaşlar bu arada hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinizle birlikte 10 aboneye ulaştık. Size çok çok teşekkür ederim. Değil mi Efe?
Hı hı. Onu biliyoruz.
10 abone için çok teşekkür ederim. Şimdi devam edelim.
Arkadaşlar bir de abone olursanız 11.
Kanka bu arada
11 like'ımız olacak.
arkadaşlar 100.000 abone olursam çok özel bir şarkı yapacağım. Çünkü 100.000 abone olunca YouTuber oluyor bütün YouTuber'lar.
Şarkı mı yapacağım? İkimiz yaparız.
Özel bir şarkı. Özel bir şarkı düşünüyorum. Tamam, ikimiz yaparız.
İkimiz yaparız. Ama ona şey lazım Çağdaş.
Biliyorsunuz kanka bir dakika. Kanalı olan insanlar 100.000 aboneye gelince YouTuber oluyorlar. 100.000 aboneye özel, yani YouTuber'a özel, YouTuber olduğuma özel şarkı yayınlamayı düşünüyorum. O yüzden şarkıyı beklemeden hani şarkıyı hemen yüklememi isterseniz direkt like atın diyorum ya. Direkt abone olun. Biz de 100.000 abone ulaşalım. Siz de şarkıyı dinleyin bakalım beğenecek misiniz? Allah kupa düştük. Neyse 2 kupa düşmüşüz, sıkıntı değil.
Arkadaşlar bir de biz Çağdaş'la 2000 şarkı çekersek bu ancak büyüyünce olabilir.
Hı.
Ama onun kamerası var.
Evet arkadaşlar.
Arka planı var.
Bir dakika kanka. Kamera falan alacağım arkadaşlar. İnşallah babamlar izin verirse kamerayı alacağım. Böyle vloglar, dışarıda videolar falan çekeceğim. Mesela kar yağarsa böyle video çekebilirim mesela. Kar yağarsa böyle bir.
Ama bunun arka planı var.
Arkadaşlar bu arada kendi telefonumu alınca bu kanal kapanmayacak. Merak etmeyin. Bu kanalı tekrar o telefona yükleyeceğim. O yüzden merak etmeyin. Bu kanalda hala videolar gelecek ha.
Çağdaş. Bak bunlar annenin çalıştığı yerdeki masalar. Açılıp kapı. Aa, PUBG yüklendi.
Ciddi misin?
Vallahi.
Tamam o zaman video 15 dakika çekeceğim arkadaşlar videoyu gene.
Bak şimdi PUBG Mobile Lite'tı değil mi seninki?
Ha.
Tamam. Ben yürüyorum.
Arkadaşlar bu arada kanalımda ilk defa PUBG videosu atacağım galiba.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki benim bütün videolarımın yorumları kapalı. Yorumları açacağım. İnşallah açabilirim. Ben yorumları açmayı bilmiyorum. Çünkü daha biliyorsunuz ki YouTube kanalı da 2 ay önce falan başladım. YouTube hakkında hiçbir bilgim yok. O yüzden çok az bir bilgim var. Yani yorumları nasıl açarız onları bilmiyorum. Eğer yorumları açmayı başarabilirsem istediğiniz, yani benden istediğimiz bir oyun varsa işte onu yorumlara yazın. İşte inşallah açabilirsem yorumları. Yorumlara yazın istediğiniz bir işte ne bileyim oyun çekeceğim işte Tamam işte. İstediğiniz bir oyun yazın yorumlara. Yani istediğiniz bir yorumlara yazın yorum. Ben niye konuşamıyorum?
E oğlum.
Hayvan gibi konuşuyorum.
Heyecanlanıyor.
He. Şimdi ben yorumları açacağım arkadaşlar. İstediğiniz oyunu yorumlara yazın. Ben de o oyunun videosunu çekeyim. Hı. Oldu be, oh be. İnşallah bu arada yorumları açabilirim. Şimdi devam edelim.
3 dakika oldu.
9. 6 dakika var daha. Şunu bir 1000 kupa yapalım arkadaşlar videoyu, sonra da devam ederiz.
Aynen lan. Kaç kupa?
1000. Kupa düştüm ama. 17. Mesela 1000 kupa yapamadık. Gibi mi diyelim? Bir sürü sıfır kupalı karakterim varmış ya. Ben eskiden de böyleydim arkadaşlar. Birinci videomda hatırlarsanız ben burada 50.000 kupa olmuştum. Arkadaşlar bu arada diğer videolarımıza like atmayı unutmayın. Diğer çok güzel videolar çekiyorum. Unutmayın. Allah Allah can can lan. Reklamından sıçayım. Mega kutu geldi. Aşağı video 10 dakika oldu. Şimdi Big Game'e de gireceğim. Sonra da kutular açmaya başlayacağız. 5 dakikadır. Şimdi Big Game'e girelim. Spike'la gireceğim. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta benim en sevdiğim karakter Spike'dir. Şarjı 20. Kanka eğer Ege gelirse biz PUBG Mobile videosunu çekemeyiz.
Oğlum hangisini koysam ya?
Ver.
Keyfi. Nasıl ya?
Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. Anam.
Para istiyor yalnız.
Para ne?
Ha.
Ya orospu çocuk.
Tamam arkadaşlar, kutu açılımı videosuna başlıyoruz. Mega kutuyu açalım ilk önce. 5 6.
Çağdaş gir hadi.
Kanka bir dakika daha video çekmeyeyim. 5 dakika kaldı, merak etme. 3 dakika hatta.
Lan ne işlemiyor.
5 yazdı. Gerçi benim karakterlerim full ya.
Hı.
Surge Max oldu işte bu be. Sen de Max olacak, çok az kaldı. Aksesuar çok iyi. Şuradan şimdi bunu maxlayalım. 9 seviye yapalım. Şunu da 9 seviye yapalım. Şimdi kutu açmaya başladık.
Hadi git ya.
Ha ha, videoyu bitireyim, gireceğim. Nita maxlandı işte bu. Bayağı max karakterimiz olacak. Tik de maxlandı. Piper da maxlandı. Arkadaşlar, bu arada çok az dakikamız kaldı. Galiba bu videoda hesabı maxlayamayacağız. Ama gene de yapabildiğimiz kadar max yapalım. Sen de max oldu mu? Bir dakika. 5 tane mi? Sen de maxlayıp çıkarım. Sikeceğim reklamı. Ne olur sen de düşmanı. Video 15 dakika olursa olsun. Sen de maxlayıp maxlama gelemiyorum. Gelemiyorum. Aynen.
Ya.
Mr. P max oldu.
Arkadaşlar, burada PUBG açtım. PUBG oynayanlar Çağdaş'la bizle oynayabilir.
Sen Max.
Benim adım Efe Puro 59 59. Çağdaş'ın da L git. Ayırıyor L'yi ilk önce. Sonra git yazıyor. O.
Ya.
Kadın gibi konuşuyor. Oğlum hadi be.
Sağ bekle be. Çok az
Kaç dakika oldu bu, göster.
24, 14 buçuk.
Evet. 15'te bitiyordu. 15.00'da bitecek değil mi?
Ne?
15.00'da bitecek mi? Tamam. Oh be.
Yes be!
O ne lan?
Ne?
O gücü mü çıktı?
Mortis Max! Aa, Star Power Surge! Arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimler açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.